Evet, beşinci başlığımız ünlü türemesi sorulursa. Ünlü türemesi de birkaç biçimde olur arkadaşlar. Bunlardan ilki. Kural şöyle der. Tek heceli sözcüklere gelen cık, cik eki bazı sözcüklerde ünlü türemesine sebep olur. Hepsinde değil. Mesela az, cık, azıcık. Mesela bir, cik, biricik. İşte şuradaki ı ve i sesi ünlü türemesidir. Gençcik, gencecik şeklinde. Bununla ilgili bir yanlış bilgi var. Buraya dikkat. Öpücük veya gülücük sözcüklerindeki ü sesleri ünlü türemesi sebebi değildir. Bu sözcüklerin orijinal biçimleri şöyledir bakın. Öpüş, cük, gülüş, cük şeklindedir. Yani öpmekten öpüş, gülmekten gülüş şeklinde üç yapım ekini almış. Arkasından buradaki ş sesleri düşmüştür. Dikkat ederseniz azıcık sözcüğünde az sözcüğünün türü ne? İsim. Cık eki demek ki isme geliyor. Oysa buraya baktığımızda öpmek fiil, gülmek fiil. Dolayısıyla fiile bir cık eki gelemez. Anlatabildim mi burayı? Buna dikkat. Bir başka düşme biçimi, şey, türeme biçimi. Pekiştirme sırasında ünlü türemesi olabilir ama her pekiştirmede olmak zorunda değil. Mesela gündüz sözcüğünü pekiştirelim. Gündüz, güpegündüz.
Yalnız,
Yapayalnız.
yapayalnız, sağlam, sapasağlam gibi. Bu arada ösym sapasağlam sözcüğünü çok sever. Dört kez sordu o sözcüğü. Birinde tür olarak sordu. Üç tanesinde de ses bilgisine dayandırarak sordu. Haberiniz olsun. Sapasağlam sözcüğü. Gündüz, güpegündüz dediğimizde E sesi türüyor. Yalnız, yapayalnız dediğimizde A sesi türüyor. Pekiştirme sırasında da ünlü türemesi olabilir. Bir başka türeme biçimi kurallı birleşik fiillerde A E zarf fiil eki türer. İki kelime arasında. Kurallı birleşik fiilleri hatırlıyor muyuz? Hani yapmak ve bilmek eylemleri birleşir. Yapabilmek şeklinde kullanılır. Veya gitmek veya durmak eylemleri birleşir. Gide durmak şeklinde kullanılır. İşte şuradaki zarf fiillere de biz yine türeme diyoruz. Burayı da anladık mı?
Evet.
Güzel. Son ünlü türemesi biçimi şimdiki zaman eki yor, ünsüzle biten bir sözcüğe geldiğinde kendisinden önce mutlaka bir dar ünlü alır. Buna yardımcı vokal yani yardımcı ses denir. Bu da bir türeme, ünlü türemesi sebebidir. Mesela bakmak sözcüğüne yor getirdiğimizde bakıyor. Gelmek sözcüğüne yor getirdiğimizde geliyor şekline gelir. İşte bu da bir ünlü türemesi sebebidir arkadaşlar. Peki biz öğrenciler bunu neyle karıştırırız? Bundan sonra göreceğimiz konuda daralmayla karıştırırız. Bundan sonra onu göreceğiz.